Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Klan Savaş Ligi'nin ilk günüyle sizlerle birlikteyim. Serinin devamı için lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ana hesabımızdayız. Klan Savaş Ligi'ne bakalım. Şu an 54'e 31'lik bir durum var. Son 5 saldırımız kaldı. 7 saat 51 dakikada savaşın tamamlanmasına. Muhtemelen savaşı kazanırız gibime geliyor. Bir aksilik olmazsa. Rakibin dördüncüsü boş. 11, 12 boş. Alt taraflara doğru iniyorum. 22.si boş ve 30.sü boş. Şu 30.'yu bir üçleyelim diyorum arkadaşlar. Düzenine bakalım. Evet, düzeni bu şekilde. Köy güzel bir köy fakat duvarlarında eksiklikler var. Kaya saçar, X yayı, bunların seviyesi düşük. Bir kraliçe yürüyüşü yaparak başlayalım diye düşündüm arkadaşlar. Şu sol taraftan belediye binasını alalım. Garanti olsun, en azından 2 yıldız alalım arkadaşlar. Yeti atıcı şifacı kombinasyonu kullanacağız. Ordumuz bu şekilde, saldır diyelim. Umarım güzel bir saldırı yapıp köyü üçleriz arkadaşlar. Şimdi kraliçemizi şuradan gönderelim. Bir balon bırakalım. 5 tane de şifacımızı gönderdik. Duvar kırıcımızı göndermeden önce kraliçenin yönünü beklemek istiyorum. Şu tarafa doğru kaydı. Şuradan bir duvarı kıralım. Daha sonrasında şuradan da hemen bir tane yeti gönderip kenarı temizleyelim. Kraliçemiz ilerlerken bir öfke büyüsü gelsin. Şurada da bir dondurma büyüsü gelsin. Hızlı bir şekilde kraliçemizin belediye binasına indirmesi gerekiyor. Evet, belediye binasına doğru yöneldi. Şurada tekrardan bir dondurma kullanalım arkadaşlar. Daha sonrasında da kraliçemiz belediye binasını alsın. Belediye binasına vuruyor. Özelliğini de birazdan kullanacağım. Gerekirse Tekli Cehennem Kulesi'ni atlatmak adına şurada basalım. Tekli Cehennem Kulesi de indi. Çok güzel. Mükemmel ilerliyoruz. Şuradan uçan kışlamızı bırakıp ardından yavaştan barbar kralımızı gönderelim. Hemen şuraya gelelim. Buradan yetilerimizi seçelim. Yetileri de şöyle gönderelim. Kraliçemizle birlikte askerlerimiz birleşsin. Koruyucumuzu da gönderdim. Hemen arkadan bir de kraliyet şampiyonunu bırakıyorum. Merkez tarafta bir öfke büyüsü takviyesini kullanıyorum. Daha sonrasında da koruyucumun özelliğine birazdan basacağım. Şurada bir zehir büyüsü gönderiyorum. Koruyucumuzun özelliğini de yavaştan şu noktada kullanalım. Kraliçemiz de ölmesin. Çok güzel. Bir öfke büyüsü takviyesi geldi. Şurada bir zıplatma kullanıyorum. İkinci zıplatmamızı da şu noktada kullandım. Kraliçemiz ölmeye yakın arkadaşlar. Yavaştan büyücümüzü şu köşeden bırakalım. Kraliyet şampiyonumuz bizim için her şeyimiz. Onun ölmemesi gerekiyor. Güzel ilerliyoruz. Şuradan bir balonumuzu gönderelim. Kraliyet şampiyonumuzun özelliğini de birazdan kullanacağım artık. Şurada basalım.
Savunma anlamında köyde hiçbir şey kalmadı. Güzel bir 3 yıldızı almış bulunmaktayız. Sürede umarım bir problem yaşamayız. Şurada atıcımız alıyor. Çok güzel. Şuradan da dal kavuğumuzu gönderelim. Burada hava savunması, Tesla ve bomba kulesi kaldı. Onun dışında bir şey kalmadı. Rahat bir şekilde sürenin yeteceğini söyleyebiliriz. Barbar Kralı'nın özelliğini basıyorum. Bundan sonrası temizlik. Güzel bir başlangıç yaptık maşallah diyelim. Umarım devamı gelir arkadaşlar. Şöyle bir kontrol edelim. Asker anlamında bir şeyimiz kalmamış. Artık son çırpınışlar. İnşaatçı kulübesi ve iksir deposu alındıktan sonra köy maksimum tamamlandı. Çok güzel oldu. Almış olduğumuz ganimet de bu şekilde. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Yan hesabımıza geçiş yaptık. Lekesiz BG06 köyümüzdeyiz. Hemen Klan Savaş Ligi'ne geçelim. Son 4 saldırımız kaldı. Burada rakibin 11.sini gözüme çarptım arkadaşlar. Yeti Buz Golem kombinasyonu kullanacağım. Belediye binası dış noktaya yakın. 2 yıldızı her türlü alırız. 3 yıldız içinde elimizden geleni yapacağız. Düzen böyle. Belediye binasına yakın noktadan saldıracağım. Şuradan bir saldır diyelim. Şimdi buradaki amacımız hızlı davranmak. Buradaki klan kalesinden çıkan askerler ve kahramanlar bizi mahvedecektir arkadaşlar. O anlamda ilk olarak bir deprem büyüsüyle şurayı açalım. Şu noktada 4 tane deprem büyüsünü bir kullanalım. Belediye binasını da uyandırdık. Yavaştan şöyle bir temizlik yaparak başlayalım. Şuraya da gönderiyorum. Çok hızlı davranmam lazım. Hemen buz golemleri bıraktım. Yetileri yolluyorum. Uçan kışlamızı kahramanlarımızla gönderelim. Hızlı bir şekilde koruyucunun özelliğini kullanmam gerekiyor. Bir tane öfke büyüsü atalım ve koruyucumuzun da özelliğini basalım. Dondurma büyümüz aktif. Dondurma büyüsünün ilk adımını şurada kullanacağım. Şurayı bir donduralım. Daha sonrasında bekliyorum şu an için arkadaşlar. Kraliçemiz de birazcık ilerlesin. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi daha yapalım ve şurayı bir daha donduralım. Askerlerimiz merkez tarafa doğru yöneldi. Yavaştan zıplatma büyüsüyle şurada ilerliyoruz. Arka taraftan çıkan binicilerimizle birlikte de kraliyet şampiyonumuzu bırakıyorum şuradan. Temizlik açısından şuraya geliyorum. Bir büyücü bırakıyorum. Dondurma büyüsünü de alıyorum. Şu an için bekletiyorum. Dondurma büyüsünü biraz daha kraliyet şampiyonu odaklı kullanacağım. Çünkü çok fazla askerimiz kalmadı diyebiliriz. Askerlerimiz birazcık şu merkez tarafta eridi. Özellikle belediye binasının orada çok fazla hasar yediler. Koruyucumuz da destek atıyor. Tekli Cehennem Kulesi bakın burada kraliyet şampiyonuna döndüğü an hemen dondurmayı kullandım. Ve kraliyet şampiyonu ile birlikte kraliçenin de özelliğini bastım. 2 yıldızı aldık. Birazcık zor oldu ama yine de aldık arkadaşlar. Büyücümüz temizliğini yapıyor. Alt tarafta bir tane tekli cehennem kulesi kaldı. Şu merkez tarafta çok oyalandık ve çok hasar yedik. Ama ters taraftan saldırı yapsaydım birazcık riskli olacaktı. Ve Klan Savaş Ligi'nde de çok fazla biz riske girmeyi sevmiyoruz arkadaşlar. En azından 2 yıldız alma odaklı saldırıyoruz. Tek yıldızda kaldığımızda çünkü Hatayı düzeltmek zorlaşıyor. O anlamda %65 bizim lig için güzel, fena olmayan bir yüzde. Tabii ki %70'lerin üzerine çıksaydık daha güzel olurdu. Bu şekilde bir savaş yaptık. Almış olduğumuz ganimet de böyle. Üçüncü saldırımıza geçelim. Lekesiz Hüseyin hesabımıza geçtik. Şimdi Klan Savaş Ligi'ne yine geçiyoruz arkadaşlar. Burada artık rakibin 22.sini deneyeceğim. Düzenine bir bakalım. Düzeni nasıl? Düzen anlamında bu şekilde. Duvarları zayıf, savunmaları fena değil. Önemli savunmalarını makslamış. Fakat toptur, havandır, okçu kulesi bunların seviyesi düşük. Şimdi buraya yan taraftan saldıracağım arkadaşlar. Bu taraftan daha deminki gibi saldırı yapmayacağım. Farklı bir ordu kombinasyonumuz var. İlk saldırımızdakiyle aynı Yeti, atıcı, şifacı kombinasyonu kullanacağız. Herhangi bir eksik yok, saldır diyelim. Umarım ters bir şey olmaz. Şimdi nereden saldıralım? Şöyle şu alt taraftan bir kraliçe yürüyüşümüzü başlatalım dedim. Şöyle şifacılarımızı da gönderelim. Şuradan bir tane yeti bırakalım. Kraliçemizin o tarafa kaymasını istemiyorum. Umarım oraya doğru kaymaz. Şimdi balonumuz şu okçu kulesini indirebilseydi çok güzel olacaktı. Fakat iyi. Alt tarafa doğru döndü. En azından istediğimiz oldu. Şuradan yavaştan uçan kışlamızı bırakıp zıplatma büyüsünü de şu noktaya gönderelim. Aslında sadece sol tarafa doğru gönderseydik belediye binasını alma garantisi olacaktı. Fakat biraz daha riske girdim arkadaşlar. Koruyucumu da bırakıyorum. Çok da güzel atamadım sanki zıplatmayı. Tekli cehennem kulesi geldi. Şurayı bir donduralım. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi gelsin ve kraliyet şampiyonu da bıraktım. Bayağı bir askerimiz orada. Koruyucumuzun özelliğini artık yavaştan kullanıyorum. Şurada klan kalesinden çıkan tazıya da bir zehir büyüsü attım. Belediye binasını almak adına öfke büyümüzü kullandık. Belediye binası her türlü inecektir. İkinci zıplatma büyümüzü bekletiyorum. Şimdi kraliyet şampiyonunu göremedim. Özelliğine son anda bastım. Şurada bir öfke büyüsü kullanalım. En azından kartal topunu indirebilirsek güzel olacaktır. Kraliyet şampiyonumuz son anda öldü. Son dondurma büyüsünü bekletiyorum şu an için. Kraliçeye kullanabiliriz. Kaya saçar da var. En azından kaya saçarı almak adına basabilirim. Tekli cehennem kulesi de döndü maalesef. Kaya saçar da döndü. Orada askerlerimiz öldü. Şimdi dondurmayı bekletiyorum. Daha yapacağımız bir şey yok. Şuradan bir balonumuzu gönderelim. Belki tekli cehennem kulesini de alırız arkadaşlar. Şuradan büyücümüzü bırakıyorum. Şu tekli cehennem kulesi bize çok sıkıntı yarattı ya. Koruyucuyu da şurada ölmemek adına bir donduralım. Cehennem kulesini alsın. Çok az bir canı kaldı gördüğünüz gibi tekli cehennem kulesinin. 3 yıldız geldi gibime geliyor. Fakat süre anlamında bir problem yaşar mıyız? Yaşamayız. Daha bir dakikamız var. Barbar Kral'ın özelliği de var. Şuradaki tekli cehennem kulesini son anda dondurmam çok güzel oldu. Onu indirdik. Maşallah diyelim 3'te 2 savaşımız oldu. 3 savaştan ikisini üçledik. Gayet güzel bir sayı. Büyücü kulesi de insin. Daha sonrasında şuradaki cehennem kulesine ilerleyeceğiz.
%99'a ulaştık. Gayet güzel. Barbar Kralı bekletiyorum. Zaten koruyucu şuna bir tane vurduğunda ölecektir. Umarım duvara vurmaz diyecektim. Gitti duvara vurdu. Bu koruyucu beni var ya sinir ediyor arkadaşlar. Şimdi bekleyeceğim. Biraz daha basmıyorum. Yavaştan duvar kırılmaya başladığı an basıyorum. Çünkü Tekli Cehennem Kulesi gördüğünüz gibi direkt Barbar Kralı hedef alıyor. Ve köyü güzel bir şekilde üçledik. Maşallah çok güzel bir Klan Savaş Ligi ilk gün oldu. Bir göz atalım. Durum nedir, son durum? Şimdi bakalım 62'ye 31'lik bir üstünlüğümüz var. 2 tane saldırı hakkımız var. Oradan da 2-2 4 yıldız alırsak 66'ya tamamlarız. Rakibimiz de 15 saldırı yaptı. Ligdeki durum nedir? Şu an birinci sıraya yerleşmiş durumdayız maşallah. İkinci sıradaki kaç savaş yapmış? 21 savaş yapmış. Vallahi bunlar bayağı yüksek almış ya. Güzel saldırmışlar. Bayağı köy üçlemişler. 42 olması lazım. 52. Bunlar bizi geçer gibime geliyor ilk güne göre. Buraya bakalım. İyi, bunlar çok fazla üçleyememiş. 2 tane üçlük atmış. Alt tarafa bakalım. Bunlar da tamam. Bizi şu an sıkıntı yapacak klan Fast and Furious klanı arkadaşlar. Onun dışında alt taraftakilerden pek korkumuz yok. Yine de bir bakalım. Evet, bunlar bayağı bir patlamış. Şimdi alt taraftayız. Yani şu an gözüken Klan Savaş Ligi'nde birinci ya da ikinciliğe oynayacağımız rakibimiz şu klanı yenersek güzel olacaktır. Alt taraftakiler birazcık zayıf gibi geldi. Tam da emin değilim arkadaşlar. Şöyle kendi köylerimize baktığımızda üçlenen köy var mı? Üçlenen köylerinde acilen düzenini değiştirmesi lazım. X var. Alt tarafa doğru inelim. Serdal üçlenmiş. Serdal'ın düzenini değiştirmesi lazım. Bunların uyarısını yapacağız. Bir de Eren'in düzenini değiştirmesi lazım. Şu ana kadar alt tarafta hala üçlenen bir köy yok. Biz de aslında şu 26'yı, 27'yi, 25'i üçleyebilseydik çok da güzel olurmuş. Ama yine de bayağı bir üçlük attık. Bakın gördüğünüz gibi hiç tek yıldızda kalan olmadı şu ana kadar. Maşallah diyelim. Birincide çok şanssızlık oldu. %99'da kaldık arkadaşlar. Bunun savaşını da ben yaptım. Bunu videoya çekemedim. Telefondan saldırısını yaptım. Bunu da bir göstereyim isterseniz. Saniye var ya, son anda gitti. Çok güzel bir saldırı yapmıştım. Ama kendi hatamdan dolayı alamadım diyebilirim. Bir noktada balonu attım. Balonu atmasam, şuradaki altın deposunu atsam 3 yıldız gelecekti. Kraliçe yürüyüşüyle başladım buradan bakın. Daha sonrasında şöyle birazcık hızlandırayım. Koruyucuyu indirdim. Burada duvar kırıcıları gönderdim fakat bir işe yaramadı. Uçan kışlayla şöyle kenarı temizleyip orta taraftan kalan askerlerimi yollayacağım şimdi.
Barbar Kralı da temizlik açısından gönderdim. Uçan kışlanın içinden çıkan biniciler de ilerledi. Burada lav tazıyla bir uğraştık. Lav tazı indikten sonra bakın kenarları çok güzel temizledim. Daha sonrasında da askerlerimi yolladım. Güzel ilerliyoruz. Buraya kadar bir problem yok. Yani kraliyet şampiyonumuz da geldi. Koruyucuyu da güzel noktada bastım. İlerliyoruz. Bir öfke büyüsü daha attım. Öfke büyüsünden sonra şöyle bir yavaşlatayım arkadaşlar. Kaya saçar burada indiriliyor. Bakın askerlerimin hepsi yaşıyor. Kraliyet şampiyonu sol tarafa doğru kaydı. Yine problem yok. Yine güzel ilerliyoruz. Şimdi göstereceğim olaya dikkat edin. Burada birazcık dediğim gibi savaşın heyecanına kapıldım diyelim. Barbar Kral'ın özelliği kullanıldı. Yeti'nin parçacıkları Cehennem Kulesi'ne doğru gitti ve indirdi. Burada kraliçemiz var, koruyucumuz var, şifacılarımız var. Burada kraliyet şampiyonumuz var. Şimdi olayı anlatıyorum. Dondurma büyüsünde kullandım bakın burada tekli cehennem kulesine. Kraliçemin özelliği var. Yukarıda şuradaki altın deposunu unuttum. Temizlik için de şuradan balon göndereceğim birazdan. Onu oradan göndermeyip birazcık beklesem, yukarıdan göndersem 3 yıldız gelecekti. Tekli cehennem kulesi de öldü. Orada kraliyet şampiyonluğu kaybettik. Şimdi bakın balon hala duruyor. İlerliyoruz. Özelliğini kullanmadım. Süre yeter diye düşünüyorum hala. Şimdi birazdan kraliçenin özelliğini bastım. Bakın buradan balonu gönderdim. Hiçbir amacım yok. Yani şuradan balonu göndermeyip bekleseydim, kraliçemiz havanı aldıktan sonra balonu şuradan göndersem 3 yıldız alacaktık. Süreyi de göstereyim şimdi sizlere. 4x aldım. İlerliyoruz, ilerliyoruz. Bakın kraliçe koruyucu ilerliyor. Şimdi 1.2 aldım. Süreye bakın arkadaşlar. Altın deposunun bir de canına bakın. Burada kaldık. Yani 2 saniye daha olsa hem koruyucu bir tane vursa, kraliçe 2 tane vursa 3 yıldız gelecekti. Neyse hayırlısı değilmiş. Alamadık, canımız sağ olsun ama güzel bir saldırıydı. Klan Savaş Ligi'nin arkadaşlar ilk günü saldırılarını sizlerle birlikte yapmış bulunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. 3 tane canlı saldırı yaptık. Bir tane de kendi önceden yapmış olduğum saldırıyı gösterdim. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Büyük ihtimalle her gün aralıklı olarak Klan Savaş Ligi'nin saldırılarını sizlerle paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.